Şaban şurada oturuyorsun aklında ne düşünüyorsun? Hadi herkes fikrini söylesin.
Anne ne, ne düşünecek kız babam sen ne düşün?
He? Sen ne düşünüyorsun?
Ben sabahleyin kahvaltımı üstümde keyif çayımı içeyim.
He.
Bugün de cuma.
Demiyor şurayı şöyle iteyim, şurayı şöyle iteyim diyeyim.
Cuma, bugün hiçbir şey düşünülmez. Bugün cuma, cumamı eda ederim.
Cuma da tamam canım ben sana bir şey demiyorum. Şurada otururken mesela benim aklıma aha bak şu e, şey geldi demir.
Ondan sonra
Kapaklar şuralar, şuralar ben bir beyaza boyayayım tertemiz olsun. Şu yar ondan sonra aha şuraya adı neyse bak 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 bak. Ağaçlar kur. Şu asmalık gözümüzün önünde hiç aklına gelmezmiş demirlerini boyayayım. Bir de ne güzelce şurada, şuralara tüm e, şey alayım adı neyse. Ha, Şu ağaçların adı ne la şunlara ne diyorduk çıta mı diyorduk.
Çıta ne ya işte çıtayla bunlar babam mı düşünecek?
Şu çıtalardan ne alayım on tane güzel düzgünlerden. Ha şurada ben o şey elimden geliyor ah diyorum diyemiyorum. Al boya şuranın güzelliğini görek.
Bir düşünmesi için şöyle gözüne takılması lazım.
Hiç imkanı yok.
Babam ne öyle biliyor?
Heh.
Sağa sola.
Tepesine sallansa şunlar düzenleyeyim şurayı güzelleştireyim değil mi şu?
Heh.
Aha şunlar tüm yol tek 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 açığa çıksın.
Şimdi peki babam da diyor ki bu zaten böyle burayı kurtarıyor. Ben burayı niye düzleyeyim ki anladın?
Ya onu da demez. Aklına da gelmez.
Onu diyor.
İsterse şurada hiç şey olmasın adını. Çıtalar olmasın şu çıtalar. Yine aklına gelmez.
<clears throat> Babama kalsa var ya asmaya kokundan sokar şuraya atar.
Ben bırak. Ben oraya kafam takılıyor şimdi bu diyorum hiç yapmıyor. Sen bir boya al, fırça al. Şuraya kıpkırmızı boya ya siyah boya, siyah al siyah.
Gördüm.
Ha.
Şimdi doğru konuştum.
Vallahi.
Niye?
Bak Recep'e boyar, fırça yapsın tertemiz.
He, adam iyi giysin, kuşansın, gelsin biraz
Benim bir sürü işim gücüm. Ee.
He, biraz gömlek gezeyim, sohbet edeyim.
gömlek, kot pantol. Nuran, üç tane iki tane gömleğimi ütüle Nuran.
He.
Ee.
İki gömlek daha var, getir arkasındaki zek de giy.
Arkadaşlarla gider iki oyun oynarım.
He he he. Sabahına çer çer çöp var mı diyorum, mısır yemiştik de öylece zivez doluyor.
Ya babam umrunda mı sence ya?
Gittim de attım. Bir sabahına kalk havluyu bir dolan, nerede ne var, nerede ne yok.
Umrumda mı? Havluyu hayatında bir kere bile dolanmış mıdır bir sor bak.
Do- Dolanıyor da öyle.
Kafayı yıkarak gidiyor.
He.
Kafayı kaldırarak geliyor.
He.
Acıktım. Yemek. Bir yemek yiyor.
Hiç seslenmez. Adam karnını doyuranaca seslenmeden yer kalkar.
En güzeli.
İstersen çeneni yok.
Boğazına mı durur, hapşırın mı, hapsırın mı?
Yok.
Yanındaki adam mı rahatsız edersin? Ne?
He, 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 adam çayını da içer, kanını da doyur, kendine de
Yemekte ne konuşuyorsun?
Yemekte bir sohbetin yok.
bakıyor.
Bir konuşma yok.
Hiç yapma. Ben sevmem ben.
Şurada duruyor. Demiyor ki kız Nuran şu gerçekten de asmanın çıtaları kötü.
He.
Bir değiştirek ne diyorsun hayatım dediğin oldu mu hiç?
Dayı. Hayatımı sende. Allah Allah ya hayat.
Ne dedin kurban oldu mu?
He, ne olacak ya o da demez, o da demez, ben sevmem öyle laf.
Bizim dağımıza kar yağmaz.
Allah Allah bu. Arkasına yaslanmış. Ha bak şurayı bir tane bir biraz boya. Tavandan bir olsun. Ondan sonra. Şunlar da bu, bu vallahi bu sene Recep şuralar bu gitti eşidek.
Tamam da bunlar neye yarıyor? Ben 63 yaş, 64 yaşına gelmişsin.
O bak.
Ben neyse ufak tefek getiriyorum, götürüyorum manavımı, marketini, çöpünü
Ya Şaban'a neyi
He,
çöpünü atıyorum.
götürüp getiriyorsun kurban olayım.
iyice kavun karpuz asla kucak kucak.
He.
Kucak dolaşmadık kavun, kucak dolaşmadık karpuz.
Geçenki aldığı domatesi görmüyor.
Bunlar neye yarıyor diyor da bunu ben düşünüyorum. Sen hiç düşünüp dedi Recep. Boya da oğlum şuraları sofusu
Babam.
Benim hiç dağıma kar yağmaz kusura bakma.
boya ne dedi.
Ben, oh ne güzel olmuştur.
Baba.
Bir seslenme.
Arka tuvaletimizin kapısı dökülüyor.
Ya.
Oraya bir pakmen yık, adam getir pakmen kapı yapsın tertemiz. Bak herkes gelen oluyor, giden oluyor dışarıda misafire. Orası iyi olur.
Babam kullanmak için kullanıyor.
Heh.
Anladın?
He, yapmak için yapmıyor.
İş koruyor mu koruyor. Tamam. Zaten gerek yok inisine.
Bu sene.
Gözün taksın şu oluk ne? Şuradaki bak çıta tahtalar ne?
He. Ama oğlum dibimize akıyor da ben dışarı aldırdım.
Demir kapımızın demir kapımızın kapısı kapanmıyor. Onu getir kaynattır.
He o demir. O diyor kaynattırmaya oraya bir güzel. Kapımız öyle olsun abi.
5 metre.
Yok yok üç metre bizimki. Üstü saç alt.
La kapın sağlam açılıyor kapanıyor.
Hah.
Siyah gelen giden görükmüyor.
Yok abi eskimiş. Güzelce yaptırak.
O, o kapı beni de öldürür sen de öldürür.
Babam var ya yıllar önce yıllar önce bak şu bahçeyi parke taş döşetti. Bak parke taş orada görünüyor bak yerde.
He.
Nasıl parke taş döşettiyse biri kırmızı, biri beyaz, biri ters, biri düz.
Tersi düzü bilmedik. Tersi düzü. Usta da bilmiyor. Aldım biraz şey döşedik. Şura düzümüş diyor. Yukarı gelsin şura çi, çi, çopur aşağı gelsin. Valla aldı, aldım biraz şey döşediler işte.
Görev yapmıyor mu?
Ne?
Yapmıyor da bura duvara da düzlenecek.
Taş görev yapmıyor mu?
Dümdüz dümdüz olacak. Araba gire araba gire gire haşat oldu.
Görev yapmıyor mu diyor. Bu adam var ya. Hiç, bu adam var ya her şeye tamamen şöyle da iş görüyor mu görüyor bitti.
Lan ne tökesiyorsunuz mu?
He, Yok yok görmez.
Taşa tökesiyorsunuz mu? oğlum?
Tökezmiyor.
Ayağıyla yapılmış.
Altına düzgün bir şey atılacak. Kum serilecek.
He.
Güzel bir izah da sokulacak.
Taşlar sökülecek.
Yavrum güzel düzgün de araba gire çıka çıka iyiydi iyiydi.
Tertemiz olacak. He neyse hadi hadi hadi. Odun mudun çok kırdık burada.
Allah Allah. Sabah sabah konumuz ben miyim?
Üstünde.
Kakış.
He.
Hayır sen bir saniye rahatsız oluyor biliyor musun?
He?
Evde hiçbir şey yaramıyor.
Düşünmediğin. Hiçbir şey düşünmüyor. Hiç hiç hiç.
Hiçbir şey yaramıyor. <laughs>
Yani çantam hazırlan da gideyim.
Yatıyor kalkıyor. Akşam da ne oluyor biliyor.
He, anlat.
Seni de uyutmuyor yanında. Aman ayo dönüyor. Ben de şu tarafta yatıyorum gece artık.
Gece bir, bir ara bir kalktı takır tukur ses yoğurtlu mu yediniz?
Geri kalkıyor geri he. Ne yiyoruz bu yiyoruz abi ben yemedim.
Ya bak tamam ben uyumuyorum da sen niye uyumuyorsun?
Şimdi konuşsam neyin uğran? Neyi? Uyanmadı uyudu. Uyumuyordu diyeceğim.
Sen niye uyumuyorsun ya?
Tam da sen, uykuda adam uya- uyanıyor uyan.
Bir
Hacı bu adam uyanmıyor bu adam uyumuyor. Sen niye uyanıyorsun ya?
bak hele var ya sen sen bir de doktora git.
Sen aynı guguk saati gibi tık tık uyanıyorsun.
Niye biliyor?
Ne ki?
Nefesini çok kötü alıyor.
Psikolog doktorum. Anne d-
Bir derin nefes ben uyutmuyor bu.
e, akciğer aha.
Allah Allah.
Bir öyle bir.
Ya herkesin bir nefes alış şekli var.
Ya olmaz Şaban.
Ne olayım?
Usulsün.
E, yetişir.
Annem ben de bak.
E, Ağzıma susturucu da yet.
Nefsini nefsini dışarıya çok çıkartmayacak nefesini.
E, yutacağım.
Nasıl çıkarıyor ki?
Ama ondan sonra şu an dönüyor. Ondan sonra şu an dönüyor. Yastığı alıyor şu an dönüyor. Vallahi git sen de ayrı odada yat. Şu oda senin olsun.
E boştasın zaten yatacağım.
Hiç seslenmiyorum da şimdi yorgan alır giderdi.
Anne anne babam balkonda yatsın ha şurada.
Yatsın.
Ha niye yatmıyor?
Ya bir insanda öyle gecenin üçünde kalk şey gideceksen bir lavaboya bilmem mutfağa tık gözünü açıyor.
Yok. He.
Niye açıyorsun sen?
Aman bir
Uy sen uyumuyorsun demek ki.
Tamam adam uyanıyordu sen niye orada yatıyorsun baba?
akşam bir kapı gıcırtısı bir kan.
Balkonda yatsana balkonda yatsın.
Babam.
Kapı.
He ne olacak ki?
Ne
Hangi balkonda?
Ha şurada.
ölse yapma.
O, o, yatar, bakatta yatmam.
Ne olacak ki?
Bak hele. Bak hele bu rahat yeri sever, rahat yeri sever.
Maat sırtı ağrı diyor.
Bir de kapılar gıcır diyor. Ha onlara yağ sık yağ yağ.
Lan ben anlamadım ne oluyor. Uyu, niye uyumuyorsun lan sen?
Kız oradan giriyor.
Ya yemin 50 DC gibi aynı kapılarınız.
Kız kız. He la kız.
Ama onlar da ben halledeyim tamam.
Masa ona oralara kres yağ sıkacak, kres yağ.
Kız bana diyor bu iki tane adam var bana bana söyle bak lan.
Gres ya olur mu anne kurbanım olayım. Gres ya motora Vallahi billahi motora kalk.
Bunda, bunda bir şey biçer mi?
Vallahi lan. Kres yağı al şu kadar bir şey vallahi.
Kökten çözüyor kökten. Bir daha yağlaman gayrı.
Kres yağı. Kres yağı oraya yağlayacaksın şöyle. Kız kız.
Gres ya bir de basılıyor şöyle biliyor.
Ben tamam yağlıyorum fıs fıs sıkıyorum şey sıkıyorum yine gıcır diyor.
Annem sana yağ sıkıyor bilmem margarin sürüyor.
He.
Dün su sıkıyordun.
He keşke. Dün de su attım gıcırdaması çocuk uyanıyor bebeğimiz var bir de. O uyanıyor gıcır diye.
Ya tamam da ha- ben rahatsız olmuyorum tamam.
Ne?
Belki bir gıcırtı duymuyorum.
Yok abi benim benim yattığım
Hoşuma gidiyor ama
Babamın bir de vallahi saat
odada ses olmayacak.
gıcırtı duyan adam kimse bak yapıyor.
Benim
dün gece iki bak hele bir de dün gece ikide uyuduk.
he.
Uyuduk ya. Kalkıyor. Açım Nuray uyutmuyor uyutmuyor.
He.
Aç aç.
Açım da diyemiyor.
He.
Şimdi bu dolabı açıyor bir kafasını sokuyor dolabın içine yoğurt mu var?
Ay- Ya dolaplarda şöyle bir sorun var.
Ondan sonra pekmez mi var, yoğurt mu var, şey mi?
Bu adam acıkıyor ya mesela. Dolabı açınca acıkacağı bir şey niye bulamıyor mesela?
Var yoğurt.
Ya şöyle bakman gerekiyor ya şöyle ya şöyle.
O sorunun cevabını ben vereyim mi?
Dolaplar.
Şş.
Burada yaz günü dolap karışık olur.
O, su, o sorunun cevabını ben vereyim mi?
Karpuz var, kavun var, ondan sonra şey var,
Ha?
Bence dolap bir eve
Onlara kurban oluyorum.
içecek var.
az demek iki tane olması gerekiyor.
A- İkisi de dolu olur oğlum ağır. Bu sene öyle biliyor. Beşer kilo beşer kilo doldur bak. Bak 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 ne var bak.
Manyak.
Hiç alakası olmayan şeyler. Biber turşusu, bezelye, ondan sonra altlarda yağdanlıklar.
Vallahi anam. Sakat onlar ne gezecek lan?
Açınca ben bir tane şöyle iştahımı kesecek bir tatlı şekerli çikolata bir şey bulamıyor.
Manyak. E Getir koy.
Bir tane bir böyle yemeğe kraker pasta yok.
Yumurta yumurta düzü yok. İçecek gazoz düzü yok.
Evimize dolap açınca şöyle bir tane şeftali alamıyor şöyle rahatça.
İçecek.
Nasıl alacaksın?
Yok.
Nasıl alacaksın?
Sebze.
Aşağılarda, uşağlarda.
Bamya kuruları, biber kuruları.
Manyak.
Onları nereye atacaksın?
Onlar dondurucu da dondurucu da. Kuruttuk ama domatesim kuz kurumuş. Getir de şurada toplayak da bu dolap burada.
Getir lan domatesini getir tane
Patlıcan kuruları.
Ama anne kakımı sermişsin oraya.
şuraya.
He serdim akşam. E, gene elma topla da elma topla da şit yar.
He, kakımı göstermedin ya. Elma?
Ma- Kakı,
He, elma topla. O akşam.
Elma sapla gibi ev almış çöpe atmışlar. Şuraya kus alırdık tatlı.
kakına maşallah de.
Olsun güzel.
Kakım çok güzel oldu. Bana anne
E, Ka kakı zorlu olmuş.
Ne?
patatesçinin patatesini beğenmedin ya.
Patates bu ilkinkini ıslattım yıkanacaklar.
Niye aldın ya?
Neyse 50 lira nereye gidiyor?
E babam aldım öyle laf ediyorsun.
Adam.
Kendine bir şey demiyor.
Ha, yok ben
Aa çok güzel konuya değindi evet.
Ne?
bitti.
Ben yıkayacağım mı?
Evde harp başlar. Girer, söyler.
Sessizce.
Abi patates yok diyor onun için aldım. Da bak doğrayacaktık ya şeye.
Ama ama ne daha Reço?
Onun için.
Anne patates kötü mü? He ama 5 lira diyor.
Heh. Beş lira dedi adam da şaşırdı. Eski patatesimle kardeşim dedim.
Tamam da bir dakika konumuz gerçekten doğru.
Ben bildim kötü olduğunu da gayrı aldım.
A, babam geçen biber aldı şu kadar. O nasıl biber?
Nasıl kuruyacak?
Bunları nasıl kurutacak? Yaştan yaş kuruyla kurur.
Allah anne de bildiğin gibi de bizimle doğuştun ya.
Kol gibi almış ki daha.
Kısayla kısa, uzundan uzun kurur. Bunlar ha yeşil açık renkli.
Sonra ayrı serdim
Senin
Ya bizim
işte.
aldığın patates
konuşmazsa
Şş, ayrı serdim.
senin aldığın patates hem çamurlu hem küçük hem uluk hem çalık.
Yıkayacağım ha.
Niye alıyor?
İyi, iyi.
Babam bu nasıl çeke çeke.
Tamam al al da niye eleştirileri kabul etmiyorsun? Kötü patates almışsın.
Aldım işte bak bilerek aldım ya.
Bak adam bir şey dedi mi sana?
Sabahına patatese ihtiyacımız vardı. Aldım kotizet içinden bir tane iki, iki iyi çıkardım.
Aa, aa.
Ya niye gelen biberi de öyleydi.
Ama iyi iyi iyi.
Gelen biberi de öyleydi.
Patatesi ıslattım kalk yıka. Emmim geçi şöyle sür kalk bakayım kalk.
Biber,
Bana ne?
Yıka da serek.
etli biber diyorum. Kuruduğu zaman etli olur.
Hiç etli değil yok yok su su.
Yap, yemek yaparken etli olur diyorum.
Niye ne öyle? Seninki de uluk hep. Adam bir şey diyor mu patatesine?
Yok. Şaban ne bir almaya gitti yarın
Ben bundan mı uğraşacağım git.
Allah vallahi iyi sabrediyorum baba helal olsun sana.
cumartesi. Yarın. Anca alıştı.
Anam oğlum kafada saç kalmadı ne sabırı. Baksana.
Aynen.
Bu iyi. Hele bir gün dedim ki bak neyse Şaban dedim.
Ha, ha.
Ben ne lan bak bu tutsun.
Patatesi hatladı.
Anne vallahi konu, konuna,
bak hele.
Vallahi iyi geçişti ha patates.
konuyu kapattı.
Bir, bir gün bir gün tağın almış gelmiş. Tağın Şaban bize eve tağın git bayrama şöyle gideceğim. Tağını sanki kapıda tozun dumanın içinde almış gelmiş. Şaban bu tağın ne dedim? Tağın Nuran. Hiç mi görmedim şu üstünün tozunu toprağın pasağını dedim.
Ne var? Silen gider.
Hiç silmedim.
He anne doğru söylüyorsun.
Öylece eline verdim. Götür taze tağın getir dedim.
Geri götür.
Adama vermiş adam demiş ki haklı yenge demiş. Bu böyle satılmaz ki ben dostum alma. Taze pıl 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 tağın aldı geldi. Bir gün vernel getirdi.
Bak bak bak. Kendi patatesi niye hatlıyorsun daha sen?
Sabah bak ben
Patatesi ulu patatesi.
Ha, niye alıyorsun?
hatama ne diyorum?
Alma.
Sabah evde patates yoktu.
Ee?
Güzel doğradık.
Me- mecbur muydun?
Mecburdu.
Ya o gün yemek mi lazım patates?
Aldım adamdan hemen. Aldık işte arası patates yaptık ya.
Anne zorunda da aldık ki niye?
Can, canım siz diyeceksiniz patates.
Sen kendi hatanı telafi ettiriyorsun
Yok.
Patatesimizi yiyeceğiz.
ama bu hatayı düzelttiriyorsun.
Çürük çürük de olsa onu biz yiyecek mecbur.
Annem var ya bedavacı bedavacı.
Ondan sonra Vernel, ya hayır hayır ben,
Bedava bedava 5 lira anne.
Ben alsam burada beş liraya patates.
lan adam geziyor yaz. Vernel almış gelmiş ki 5 kilo aha bimde ama bu ne? Hiç kokusunu sevmem. Git şöyle klasiklerden al dedi. İyi Nuran tamam. Al götür götürse ben onu kullanmam. Bir hayır bağır. Adama götürmüş de vermiş gari. Dediğimi de alıp geliyor Allah razı olsun.
Bak hele ne hadi orası burasını su.
Ter ya ter ter adam ne olacak?
Teri ıslahını alıyor, ıslahını.
Islanı alıyor.
Sen anca konuşuyorsun.
Hiç cami camiye gidecek.
Her şeyi konuşuyor, ötüyor. Hiçbir şeye kafan çakmıyor.
Orasına şey sokuyor. Burasına şey sokuyor.
Hadi hele hadi sen çok konuşma da.
Şöyle sokuyor.
Şu, sen çok konuşma şuralar suva.
Şurasına şey peçete sokuyor.
Ha, hemen hemen.
Ondan sonra şuraları boya çıtalak gerek şu aşağıdan odunumuzu alak gerek. Bu işimiz çok sobanı yakacak. Patlıcan ne gözleyecek. Kın.
Ba patates hep kapandı.
Patates diyeceğiz canım o ben yıkayayım. Ye- Yiyeceksin gel. Pes. Manyak mısın? Yoksa birine veririm ancak.
Sen satar vallahi vallahi
Sen bilin.
Verir verir, beş liralığı
satar.
Lan çaktırman yedirir bize bir de
verir.
Satar.
yedirirken ne iyi olmuştu.
Verir.
Hadi.
Cuma'ya
Kan kan kan.
Hadi hadi.
hazırlanalım.
Cuma'ya hazırlanın.
Hadi.
Biz de evimizi barkımızı derlek toplayak. İşimiz var.
Hayırlı cumalar.
O şunlar güzel güzel boya. Bir tane siyah alak.
Annemin işlerinin hiçbir para kazandırmıyor.
Ne parası kazanacaksın?
Hiç yaptırdığı işte şuraya şunu yapın, şurayı
Vallahi çok güzel olmuş.
Annem kendini
boyalayın, şu kapıyı değiştirin. Hep paralı işler, paralı.
annem ke kendini tatmin ediyor kendini anladı? Kendini tatmin etmek için orayı yapın.
Siz niye oturuyorsunuz şimdi? Ha, bir yerine fırça sen al, bir yerine şu Ama şu,
Şurayı yapmanın kime ne faydası var? Ben Şaban Ağa haklı.
He mesela niye böyle Hayat istediğimiz gibi olsun
şurada güzelliğe bak yapmayak da bakın. Kız çak kız.
Akşam orada zaten görükmez.
anne diye.
Gündüz buraya pek
Aynen.
Lan siz güzelleşmeyi sevmiyorsunuz mu?
oturan yok.
Şuranın temizliğini sevmiyor musunuz siz?
Kız tamam gören yok.
Anne biz buraya
Git de sen çok bak şey nasıl güzel de yapmış asmalı.
Anne biz buraya oturmuyor ki.
Yok yok ben burayı yaptıracağım boyattıracağım hadi bakayım. Kırmızıya da boyadık şurası siyah simsiyah.
Şuraya şöyle bir, bu, bu yan doğru geldi göster oraya kamera döndürme. Gel bu yanına.
Şu asmalık böyle olur. Bir böyle şimdi çek kızım.
Ha.
Bir de yaptırınca çek nasıl olacak bak.
Yavaş çek aynen.
Ha.
Anne sen şimdi burayı düzledin ya. E şurada bozuk. Orayı düzlesen şura bozuk.
Hep yapılacak. Hep hep hep. Hep yapılacak.
Burayı düzlesen kapı bozuk. Bir sürü iş var yapılacak ya.
Diyeceğim. Şu gözümüzün o güzelleşsin süs.
Ya hepsini yapacak ya hiç girmeyecek.
Vallahi bak ben çatal metal Allah.
Tane bak hele şu bak şu e, kapıda lamba var ya bak bir tane onun da lambası kırılmış.
Ha, vay.
O yanmıyor zaten de.
Lamba vereyim ben daha.
Ha.
Anne onu bunu boş ver. Şu üzümü kim ektiyse Allah razı olsun ya.
Ha, manyak biz de ektik. Kimi?
Tadına bak hele.
Ben ektim oğlum tohumunu ben attım.
Ha şu. Şş, üzüm aldım biraz ya toplanmasa. Ha, bak bak şurada var gel.
Hangisi?
Her önüne elin ama doğru söylüyor.
Bak bak bu ne şurmuş? Bu ne şurmuş? Şuraya gel gel
He.
Şu mu şu mu?
gel gel gel. Hayır hayır bak, gel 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 gel. Bak kanepeye çık kanepeye.
Gel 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 gel.
Ha garibe basma sakın. Düşen vallahi ha.
Ha, aha şu tarafta ha.
Bak düşecek izleyin.
Ha, orada ha, ha, gel gel o işte gösterdi şu şu şu.
Şu mu? Ha şu mu şu mu şu mu? Şu mu?
Ha o işte o yenir bak.
Onu nasıl alacak anne ya?
Onu alacaksın işte.
Şunu alsak şunu alsak.
Bu ne şura bu ne şur değil.
Ha buna da güneş olmuş.
Ha.
Bak ha buna da güneş.
Ha tamam iyi onu al ha. Bak sapsarı
Taşma şunu.
Anne şöyle çeksem gelir mi çeksem?
sapsarı. Kopatacı onun yeri var yukarı doğru kal.
Ya üzümünü de mi kapatmayayım ben? Ya git.
Ha yukarıdan. Ha vallahi onu kopma yeri var orada kopat yukarıda.
Şura mı şura?
He he. Ha bak kopma yeri var salak.
Aa, koklu lan.
Ha o güneş vurmuş bak ince ince görünüyor yaprak bak. Görüyor.
Bu asmamız yıllardır su vermezdi. Şey yıllardır üzüm vermezdi.
Varayım ben su vereyim. Söz getir sene manyak mısın nesin?
<laughs> Bu da öyle öyle atıyor.
Bir sene verir. Ha üzüm vermez dedi. Bekmez kaynatırdık durmuyor sen.
Bu arada yaşamamış mı ne bu hiç?
Ben geçen
Atıyor öyle atıyor.
Yıkamaya gerek var mı anne? Örümcek ne dolandıysa? Kedi medi gezdiyse.
Niye? Kedi orada ne gezecek?
Allah Allah. Allah akıl.
Hmm, gidiyorlar.
Hmm, diyorlar.
Ne diyeyim?
Hmm, çıtır çıtır maşallah çok güzel.
Bu sene
Daha olacak.
Bak yedi çubuğunu oraya attı.
üzüm çok mu lan burada?
Ağır ben atsam ortana batırıyor.
O, o toprak oraya at, at oraya, oraya toprak ben orayı süpürüyorum.
Pasaklı. Sen şöylesin. Sen böylesin.
Asız asız. Toprağı. Kalk da sabahlar süpür. Sen de sen de oraya at. Yola atma, buraya at.
Anne, burada yapılacak
Yolda pisliği sevmem, sigara atanı sevmem, kayıs atanı sevmem, çardak atanı sevmem.
tüküreni tüküreni.
Tüküreni cinimde yok sevmem. Hiç hayatımda e dedi yola tüküren var ya en kötü insan. Ha. Burun, burun silen en kötü insan. Bir de sağına bakıyor, soluna bakıyor, burnunu siliyor. Vallahi bak. Şu tarafım temiz olsun, dış tarafım. Şu tek benim havlumu atın ben şuraya süpürürüm. Sigara içiyorlar, atıyorlar o yana.
Tüküren bir de sessizce de tükürmüyor.
Ee, bir de sağ.
Abi teşhiden getiriyor. Gengizden çekiyor tükürüğü.
Şeye çok kızardım, Ali abi çok yapardı.
Ah, puh.
He.
Kocaman adam dedi şu peçeteyi ver. Şu çay döküldü sileyim şurayı.
Ulan ya.
Şuraya bir güzel halı assak da sersek de keşke.
Burada yapılacak bir iş varsa o da şu bahçenin bozumu. Bu ne böyle?
He boz burayı da sana düştü yol kalktı sabahına.
Yok olur mu?
Şu peçeteyi bir çalan arkana alır.
İki tane yoksa burayı yoldum.
Orayı biraz
Burayı ben yaptım.
Onlar yol bazı sobada yakarız.
Övünenler de
He, öğren nedir?
Aa, sulamadınız, sulamadınız haşa.
Tamam sulamadık böyle oldu ya bak ne diyor adam sana.
Olmadı olmadı.
Duydun.
Şu peçeteyi ver diyorum kulağın sağır mı?
Burayı ben yaptım.
He.
Burayı ben yoldum.
Bir tertemiz et pille. Ha Ferdun abiye para verecek pilleyecek 400 lira.
He, ne bileydik aman. Bu haylaz topluyor.
Ana yengemiz bak
Oo hadi.
Hmm.
kahve getirdi.
Pestilimizi getir de görsün kız pestilimizi.
Oo, Peste'nin videosunu çekmediniz.
Pestil yaptı getir bakayım.
Pestili çünkü her şey bittikten sonra beni çağırıyor. Şunun videosunu çekecek.
Manyak ne bitmesi sen boğaz yana gittin salak. Şş, bak bu pestil.
Kamerayı düzelsin.
Oo, süper olmuş hadi. Hmm.
Babam niye bakmıyor? Ne tadına?
Bak pestile bak.
Çok güzel Şaban ye.
Pestili mi alsın? Aç ağzını.
Git.
Aç la.
Git git.
Vallahi çok güzel Şaban.
Aç la.
Bak oğlum.
Yeme la.
Küçük lan. Ne kat mı ne olan lan?
Salak. Dur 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 halim.
Babam niye yemediğini söyleyeyim mi?
Niye?
Ne?
Böyle lüzumsuz şeyler yemiyor.
Annem niye bu ne bu neden yaptınız bunu? Ne pesli bu?
Bu kayısı erik.
Ha, anlatsın.
Niye üstüme siliyor? Ha, ben en gıcık olduğum şey üstüme silmek. Recep daha benden çok zopa yer. Bu da dışına sarmış, içine saracak mı?
Hani üstünde ne var ki sanki? Ne oldu ki size ne oluyor ki?
Ha. Süs olmuş, süs güzel olmuş ama ha. Ha, böyle mi oluyormuş?
Git bak bir erik toplayıp getirme de yapma. Hayır akşam acı oturuyor Nurhan. Hiç şunu götüreyim.
Ha eriklerimiz şurada dalda kaldı yapacaktık.
Yok ya yok yok yok.
Ha.
Buraya geliyor tosu gibi yatıyor.
Bunları kim topladı?
Ne?
E bunu mısır topladı.
Ben mi topladım değil mi ay?
Ne iki topladın?
Bir sürü topladım çabını Allah Allah.
Lan bağların orada çoğumuş. Gidek de bakak lan.
Hı hı.
Lan gelmezsiniz,
Orada al yine yapak.
Mustafa'ya
gitmezsiniz.
Yine yapak he.
Mustafa'ya alın bizim Mustafa'yı.
Onu almak.
Onlar da
Çok çok yordu ki la.
Mustafa'yı
Tık tık.
bir, bir sene anca çıkarmış.
Hmm.
Bir dolara yeter de hocam bir yoğurt kovası olsa yeter.
Tamam götürek seni bugün öyle sen.
Bir de buradan aldık, hiç oradan aldık yapak.
Tamam.
Eski
Tamam bağlara götürek seni orada. O da iyice bir de mangal yakar.
He.
Sen gelin bağlardan oradan çıl var, gilema da var.
Vallahi billahi ya.
Sen de emma gözün açmış ya.
Her yere hevesleniyorsun anne ya.
Ne lan? Ne ne?
Ama çocuktan kötüsü huyun ya gidek hadi.
Ne?
Hadi gidek. E bir de yok ne yapacağım biz gidin toplayın sene.
Niye gidiyorsun? O ben de giderim, o ben bağlar severim.
Bağlar hep ben
He çok
Ha,
bağları severim.
Sanki bak dümdüzdü şöyle arazi.
Hacı ablam ne bağlarına gidelim. Bak.
Nesini seven sen?
Sen ne dersin gezmesini severim.
Ya bakayım bak. Koka bir tokuyorsun, filize mi tokuyorsun?
Yok yok giderim ben severim.
Camiciler gidiyor gidek de namaz abdest alak.
Allah Allah. Bir de öbür kolunu kırar iyi oturar.
Mualla gibi şöyle oturak. Mualla şöyle oturmuş ikisi de sarmışlar.
Giderim.
Kalk kalk abdestini ne al kalk sen.
Ben,
Abdest var zaten adamın.
benim yok.
Hayret ya.
Ben severim bağlarda ne de gezmesini. Oh. Oturacaksın yeşilliklere bakacak.
Senin tek sevmediğin ne biliyor musun?
Cığıl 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 şöyle
Sen tek
Evde oturmak.
mısıracak.
sevmediğin ne tek sevmediğin?
Evde oturmak.
Benim tek sevmediğim ne biliyor?
Evde oturmak.
Sen hiç sevmediğin yok ki.
Evimi barkımı da severim. Kapıda pencerede oturmayı severim. Tertemiz silmeyi süpürmeyi severim. Yemek pişirmeyi severim. Her şeyi severim.
Evet tamam eline sağlık. Başkasına bir şey koymadın yani.
Yeter ki. Bak hele.
Erik kakı var ya o kadar eski ki anlatamam.
Bak.
He bak bak.
Şu.
Hı.
Oradan da oturacak cığıl cığıl şuradan da su akacak. Ya çok güzel olur.
Cıyıl cıyıl su akacak.
Akar akar.
Hortumu aç lan şuradan aç.
Size güzel bir haberim var.
Olmaz.
Şu çatıdan ahırdın.
Ne?
Kapuzbas şelaleleri var ya.
He?
Yolunu yapmışlar.
Ama arazi.
He.
Evet. Çok güzel yol yapmışlar. Hüseyin Demiroğlu diyor ki sessiz asfalt diyor. Mükemmel bir yol yapmışlar.
He, kadın da dedi o günü.
Ama da, ama dar yine süratli gidilmez abi.
Yok yok. Tek gidiş tek geliş ama aynen bir güzel yol yapılmış diyor sarı şeritli.
Kadın da dedi yapıldı siz eski eski yoldan gelmişsiniz dedi. Yol
Sabah yarın erkenden çıkak o zaman.
Gidek.
Yapılmış da diyor, olan değil gene dar yani abi dikkatli git.
Şekile dedik. Yok da.
Gözükmüyor. Ondan bahsediyordu.
Adam
Sen
Ah.
Hep
kaç
adam yine
sağa sola dönüyorsun.
kere gittin? Kaç kere gittin?
yine dikkatli gidin diyor yani. Evet yapılmış.
Ben iki kere gittim. Sen? Bir kere.
Adam o zaman niye dikkatli gidin diyor o zaman.
Adam öyle diyor, orada Kayseri diyor, kapısı başı diyor.
Ya kardeşim sen 2000 model transitle gittin yıllar önce. Giysineye bak hele.
Dişi mi var lan aradın sana ne?
Dişle alakası yok ki.
Babam anca annem dişini niye yaptır? Ne var? Git de sağa sola duvar beton düşünene.
Ee,
Yaptıracağım.
Allah boya badana diyor dişi yok. Şu kaç yıllık şu diyelim bir ben
Acet
Bu, bu, bu tatlı olursa yenmez.
R M yazıyor.
20.
Hı?
20. Gelen kız zamanken aldı.
Bunu boğaz yanında sen, sen yaplama kız getirmişti bize.
R Almanca mı ne bu yani? R yaz.
Yok. Türkiye.
Anne ben Cuma'ya gidiyorum sana hayırlı cumalar.
Ya hala nereye biliyorsun ne K'yi biliyorsun ya.
R oğlum. R görmüyor R.
Neresi?
Nereye oğlum K ya.
Lan bir git ya. T K T K pardon T ve K var orada iki tane var.
Ya buraya ya. Şey K işte
Hmm.
T de var ya lan ha,
Karaca'nın K'si ya.
Karaca'nın, Karaca'nın.
T de var ya.
Esas kız şey, o getirdi.
Karaca'nın K'si.
Hediye.
T de var K de var. Anne sana hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Cuma mübarek olsun.
Cumanız mübarek olsun sizin. Hadi kalk Allah dua edin.
Bak hele Allah'a emanetsiniz. Biz anamıza babamıza bu şekilde yani kızdırıyor da şakayla kızdırıyor.
Hadi.
Biz de herkesin yeri ayrı. Annelerimiz babalarımıza başımızdan eksikmesin. Onları çok seviyor.